Yani gölgede birazcık vücudumla kapatıyorum ama işte ne kadar kapatacağım. Düştüğü yerde bir oynama vardı, bakalım. Hayvanı alabilecek miyiz? Oo, aldı. Çok güzel. Çok güzel vurdu. Güzel bir vızır arkadaşlar. İri bir hayvana benziyor. Evet. Gayet iri bir hayvan. Hop. Çok güzel vurdu. Şöyle yapalım. Yakaladım. Güzel bir hayvan arkadaşlar. Popra direkt at düşüyor düşmez yani zıpladı. Hop, sakin ol. Şimdi tekrar suya.